Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء قلبا وقلب القرآن ياسين. صدق رسول الله fi kema gal ev kema gal. Muhterem Müslümanlar, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerden biri de Yasin suresidir. Yasin suresi insanın aklına ve vicdanına seslenen, kainatın her denge ve ahenk üzere yaratıldığını hatırlatan, hayatı anlamlandıran, kalpleri dirilten, hak ve hakikati öğreten bir suredir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi ise Yasin suresidir buyurarak bu sureden övgüyle bahsetmiştir. Anadolu irfanıyla yoğrulan aziz milletimiz doğumundan ölümüne, sevinçten hüzne, sağlıktan hastalığa farklı zamanlarda Yasin suresini okumayı alışkanlık haline getirmiştir. Ancak bu sureyi okumaktan maksat sadece onu tilavet etmek değil, onun manasını tefekkür etmek ve mesajlarını hayatımıza aktarmaktır. Aziz müminler, Yasin suresi insanlığa hayat rehberi olarak gönderilen Kur'an'a yeminle başlayarak dünya ve ahiret huzurunun ancak onun emirlerine tabi olmaktan geçtiğine dikkat çekmektedir. Yasin suresi وَاَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. Bana kulluk edin, işte dosdoğru yol budur beyanıyla bizleri yalnız Allah'a kul olmaya, istikamet üzere bir ömür sürmeye davet etmektedir. Bu istikamet tevhidle başlayan, ibadetlerle güçlenen, güzel ahlakla kemale eren İslam'ın dosdoğru yoludur. Bu yolda olan bir mümin her işinde ihlası, her davranışında samimiyeti kuşanmalıdır. Riyadan ve gösterişten uzak durmalıdır. Yasin suresi, sen elbette dosdoğru yol üzere gönderilen peygamberlerdensin ayetiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığı dünyada ve ahirette mutluluğa çağıran kutlu bir elçi olduğunu haber vermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak ile batılı, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, helal ile haramı insanlığa gösteren hidayet rehberidir. Yetim ve öksüzleri sevindirmeyi, komşu ile iyi geçinmeyi, affedici ve bağışlayıcı olmayı öğreten rahmet elçisidir. Kıymetli Müslümanlar, Yasin suresi inkarcıların şu çürümüş kemiklere yeniden kim can verecek sorusuna قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. Onları ilk başta yaratmış olan Allah diriltecektir fermanıyla cevap vermektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden müminlere Yasin suresini okumamızı tavsiye etmiştir. Bu tavsiye bizlere her nefsin ölümü tadacağını, ölmeden önce ahiret için hazırlık yapmamız gerektiğini Söylediklerimizden ve yaptıklarımızdan tek tek hesaba çekileceğimizi öğretmektedir. Yasin suresi bu hususta bizlere şöyle uyarmaktadır. O gün onların ağızlarını mühürleriz. Yapmış olduklarını elleri bize anlatır, ayakları da şahitlik eder. Bu bilince sahip olan bir Müslüman, yaratılış gayesi olan iyilikten, ibadetten, güzel ahlaktan uzak durmamalıdır. Kötülüklere asla yeltenmemelidir. Ölüm, ahiret, hesap, sorgu, sual yokmuş gibi yaşamamalıdır. Rabbine, kendisine, ailesine, topluma ve çevresine karşı sorumluluklarını yerine getirmelidir. Bütün insan, imkansızlıklara rağmen vatanı ve mukaddesatını uğruna Siyonist zalimlere ve işbirlikçilerine karşı destansı bir mücadele veren Gazze'li kardeşlerimiz başta olmak üzere daima mazlumun ve mağdurun yanında olmalıdır. Hiçbir insani ve ahlaki ilke tanımayan bu canilerle maddi ve manevi olarak mücadele etmelidir. Değerli müminler, Yasin suresi müminlere şöyle müjdeler vermektedir. İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. O gün cennetlikler nimetler içinde sefa sürerler. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Onlara merhamet sahibi Rabbinin söylediği selam vardır. Şeytanın esiri olan günahkarları da şöyle bir ikaz etmektedir Rabbimiz. Hâzihi cehennemulleti kuntum tu'adun. İşte size haber verilen cehennem budur. İslavhel yevme bimâ kuntum tekfurun. İnkar ettiğinizden dolayı bugün girin oraya. Aziz Müslümanlar, Zilhicce ayının içindeyiz. Bu mübarek günleri ibadetlerimizi artırmak, hatalarımızı gözden geçirmek, günahlarımıza tevbe etmek için bir fırsat bilelim. Hesap günü gelmeden önce kendimizi hesaba çekmeye çalışalım. Bunu vesile kılalım. Hutbemi Yasin suresinin son ayeti ile bitiriyorum.
Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kullu şey'in ve ileyhi turcaun. Her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı ne yücedir. Hepiniz ona döndürüleceksiniz. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizam kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.